Usta. Gel gel. Bak. Kadayıf fırından ha. Usta. Hayırdır bozuksun?
O Fikret denen ahmak işte.
Fikret. Ne oldu, ne yaptı ki?
Ne yapabilir? Sadece niye Züleyha'nın yanındasın, niye buralardasın, niye oralardasın, Çukurova'dan gitmen lazım gibi saçmalıklar.
Allah Allah. Herife bak. Ne, sonra ne oldu?
Züleyha girdi araya.
Ya abi boş ver. Bir daha canını sıkarsa onu da göndeririz amcasının yanına.
Ne dedin sen?
Usta. Saçmalıyor işte.
Abdülkadir, Fekeli'yi biz mi öldürdük?
Ya usta biz niye öldürelim? Adam kalpten gitmiş.
Fekeli'yi biz mi öldürdük? Neden?
Usta, mecbur kaldık. Ya herif senin kim olduğunu öğrenmiş. Buraya geldi, dükkana. Benim kafama silah dayadı. Mehmet'in Hakan Gümüşoğlu olduğunu biliyorum. Sizin foyanızı ortalığa sereceğim dedi.
Demir geldiğinde bunu zaten herkes öğrenecekti. Bunun için mi öldürdünüz adamı?
Usta, sen Yamanların hisselerini Mehmet Kara olarak aldın.
Mehmet Kara olarak aldım çünkü. Demir uzaktan bizim oyunumuzu bozmasın istedim. Ben zaten o geldiği zaman onun karşısına erkek gibi çıkacaktım. Gözlerinin içine baka baka onunla kozlarımı paylaşacaktım. Ve o zaman herkes benim Mehmet Kara olmadığımı anlayacaktı.
Şimdi günahsız bir adamı öldürdük.
Usta günahsız dediğin adam Demir Yaman'ın mallarına çökecekti. Fikret boşuna mı seninle kapışıyor usta?
O zaman Fikret gelirdi, kozunu benimle paylaşırdı.
Usta ya buraya geldi kafama sıkacaktı diyorum bu.
Tamam. Yaslan, yaslan gel. Yaslan. Sen de haklısın. Ama sakın, sakın bir daha bana yalan söylemeye kalkma. Arkamdan iş çevirme benden habersiz Abdülkadir. Sana neler yapabileceğimi tahmin edebiliyorsun değil mi? Sıkma canını. Hadi.
Hakan abi de amma abarttı. Adam zaten şeyin altında.
Ne zaman ağzını kapalı tutmayı öğreneceksin? Ne zaman?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.